Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Karakalem çizim teknikleri derslerimizde on altıncı videoya gelmiş bulunmaktayız. Bugün kağıt kalem kullanmayacağız ve sizlere teknik olarak bazı teorik bilgiler vereceğim. Bunu da nasıl vereceğiz? Fotoğraflar üzerinden, bizzat tablet üzerinden çizimlerle sizlere aktarmış olacağız. Bir sonraki dersimizde ise kağıdımızı kalemimizi alarak sizlerle beraber farklı açılardan burun çizimleri nasıl yapılıyor bunun üzerine yoğunlaşacağız. İlk olarak karşıdan bir burun çizimi, sonrasında yandan ve çaprazdan olmak üzere üç farklı açıda burnumuzu nasıl aktarabileceğimizi sizlere göstermiş olacağız. Haydi bakalım şimdi dersimize geçelim. Evet dostlar, öncelikle karşıdan, sonra yandan ve sonrasında da çaprazdan bir burun çizimini göreceğiz. Tablet üzerinden geometrik şekillerle sizlere bu burnumuzun formunu nasıl oluşturabileceğimizi göstermiş olacağız. Haydi bakalım şimdi tabletimize geçiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi tabletimizde bakın karşıdan bir portremiz mevcut. Bu karşıdan portrede şimdi bizim ilk başta bu burnumuzun formunu verebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de eskiz atmamız gerekiyor. Referans çizgilerimizi oluşturmamız gerekiyor. Bu referans çizgilerimizi oluşturabilmemiz için öncelikle burnumuzu ikiye ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha öncesinde ben ayırdım. Vakit kaybetmemek için, videoyu uzatmamak için sizlere buradaki formları ve eskiz adımlarını bir bir katmanları açarak göstermiş olacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burnumuzu ikiye ayırdık. Ve burada en başta yapmamız gerekenlerden bir tanesine geometrik formları yavaş yavaş yerleştirmemiz olacak. Yani yuvarlaklarımızı. İki tane küçük, bir tane büyük yuvarlak kullanıyoruz. Büyük yuvarlak ortada, diğer ikisi ise ortadaki büyük yuvarlağın birbiriyle birleşimiyle ortaya çıkıyor. Şimdi neden fotoğraf üzerinden burun çizimini gösteriyorum diye sorarsanız, burnun formunu çok daha rahat anlayabilmeniz için arkadaşlar. Burnumuzun formunu çok daha rahat anlayabilmemiz için bu geometrik şekilleri nereye nasıl konumlandırdığımızı bulabilmemiz için sizlere o yüzden fotoğraf üzerinden bizzat gösteriyorum. Şimdi yuvarlağımızı çizdiğimiz zaman nereye denk geldiğine dikkat edin arkadaşlar. Bakın burnumun tam anlamıyla alt kısmından başlıyor. Yuvarlak bir şekilde burnumun diğer yan taraftaki yuvarlak kısımlarından ayırmış oluyor. Diğer iki yuvarlağıma dikkat ederseniz de bakın ortadaki büyük yuvarlağı iç kısmına girmiş şekilde ortaya çıkmış bulunmakta. Biz bunların arasındaki mesafeyi, yani şuradaki mesafeyi açarsak burnumuz daha da genişleyecek. O yüzden buradaki dengeyi iyi kurmanız gerekiyor dostlar. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz burun deliklerimiz mevcut. Burun deliklerimizi verebilmemiz için dikkat edin. Buradaki kısımlara şu şekilde bir çizgilerimi çekmem gerekiyor benim. Dikkatli bir şekilde inceleyin. Bakın şuradan yuvarlak geliyor, öyle değil mi? Buradan hafiften kıvırıyorum iç kısma doğru. Burası ise tam tersi. Hop, şu şekilde geliyor. Dikkatli bir şekilde o kısmı çizdiğimiz zaman aynen formumuz bu şekli alıyor. Bakın şimdi sizlere görselimizi kapatıyorum. Aynen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi böyle bir form ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi sildim. Görselimi tekrardan açtım. Peki gözüme doğru giderken ben nasıl bir çizgi kullanmam gerekiyor? Bakın arkadaşlar, yuvarlaklarımın kesişim noktalarından yukarıya doğru hafiften iç kısma doğru bakın. Daha da yakın yukarıya doğru bir çizgi çekiyorum. Çekmiş olduğum bu çizgi de benim kenarlardaki neyi belirliyor? Burnumun üst kısma doğru giden formunu belirliyor. Kağıt üzerine çizerken bastırmadan çiziyoruz bunların hepsini. Neden? Tonlama yapacağımız zaman görmüş olduğunuz bu geometrik şekiller bizlere referans olacak. Nasıl peki? Hemen geliyorum. Referans çizgilerimin kenar kısımlarına bakarsanız, bakın görselin kendisine bakarsanız görselin üst kısmından bir ışık vurmakta. Ve bu üst kısmından vuran ışık bizlere bazı noktalarda gölge oluşmasını sağlamış. Ve bu üst noktadan vuran ışık burnumuzun bazı noktalarına gölge, bazı noktalarına ışık süzmesi olarak yansımış. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Buradaki referans olarak kullanmış olduğum yuvarlakları ve çizgileri kullanarak ben gölgelendirmeyi oluşturmam gerekiyor. Kademe kademe gösteriyorum. Dikkatli bir şekilde izleyin. Bakın dostlar, dış kısma bakarsanız şu kısımlardan başlamam gerekiyor benim tonlamaya. Tabii siz iç kısımdan da başlayabilirsiniz veya üst kısımdan da başlayabilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum ve bu şekilde bir anlatım sergileyeceğim sizlere de. Buradaki tonlamalarımın olduğu noktalara dikkat edin. Açıp kapatacağım ve daha iyi algılamanız için sizlere gölge kısımlarını farklı renklerde göstereceğim. İki küçük yuvarlağımızın alt gölgelerini bu şekilde vermiş oluyoruz. Peki ortada da bakın fark ettiyseniz şu bölümde de bir gölgemiz mevcut. Bunu peki nasıl veriyoruz? Dikkatli bir şekilde izleyin dostlar. İşte aynen bu şekilde veriyoruz. Bunlar keskin değil. Geçişli bir şekilde yukarıya vermiş olacağız. Sadece buradaki gölge noktalarını sizlere göstermek için farklı renklerde göstereceğim. Keskin bir şekilde göstereceğim. Sonrasında ise daha iyi algılayabilmeniz için bunların geçişli bir şekilde tonlamasını sizlere göstermiş olacağım. Evet, sonrasında neresi geliyor peki? Dikkat ederseniz şu bölgelerimiz geliyor. Şu bölgelerde yine bir gölgemiz mevcut. Öyle değil mi? O zaman ben buraya ne yapıyorum? Bu şekilde bir kalemimi nasıl yönlendiriyorum? Şu şekilde yönlendiriyorum. Bakın burayı da aynen bu şekilde yönlendiriyorum. Tonlamalarını bu şekilde yapacağız. Peki gözüme doğru gelirken buradaki çizgimi benim nasıl kullanmam lazım? Dikey bir şekilde kullanmam gerekiyor. Aynen bu şekilde. E, o zaman ben burada ne yapmam lazım arkadaşlar? Benim kenar kısımlarını aynen bu şekilde hafiften dışarıya doğru. Bakın göz bölgesine yaklaştıkça hafiften dışarıya doğru tonluyorum. Unutmayın bunu.
Sonrasında nereye geliyoruz? Gözlerimizin bu bölgelerine geliyoruz ve sonrasında da kaşlarımızın görmüş olduğunuz bölgelerini isterseniz de tonlayabiliyorsunuz. Nasıl oluyor o kısımda? Aynen bu şekilde oluyor. Dikkatli bir şekilde izleyin. Yani bu kısımlara gelmiş oluyor. Şimdi atmış olduğumuz bu eskizi kullanarak aynı tonda sizlerin daha iyi kavrayabilmesi için tonlamış olduğum katmanları açmaya başlıyorum. Bakın ne yapmıştık? Dış kısımları tonlamıştık. Dikkat ederseniz dış kısımlar gerçekten koyu, iç kısımlara doğru hafiften açılarak gelmekte. Burnumun orta kısmındaki o yuvarlağının tonlamasını peki nasıl vermem gerekiyor? Bakın şu şekilde bir kavis alıyordu biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Sanki alttan bir ışık vuruyormuş gibi, unutmayın. Burnumun orta bölgesindeki yuvarlağın alt bölgesini tonladıktan sonra kenar kısımlara doğru, yani bakın şu bölgelere doğru yine ufak da olsa tonlamamız mevcut. Unutmayın, bu kısımları unutmamanız gerekiyor. Realistik bir burun ortaya koyabilmeniz için bunlar püf noktalar. Görmüş olduğunuz gibi katman açıyorum. Buradaki tonlamalarımız yukarıya doğru hafiften silinerek geçiyor. Burnumun bu bölgelerine geldiğimde ise bakın dikkat ederseniz orta bölgeden çok daha koyu bir değerde bu kısımları benim aynen bu şekilde yumuşak bir geçişle verebilmem lazım. Bu kısımlar ve şu kısımlar, bu kısımlar ve bu kısımlar olabildiğince hafif bir şekilde tonlamamız gerekiyor. Peki bundan sonraki süreçte neresi geliyor? Görmüş olduğunuz gibi gözümüzle burnumuzun birleşim noktası, yani şu bölgeler ortaya çıkıyor. Ve bu, bu bölgeleri tonlarsak da görmüş olduğunuz gibi aynen bu şekilde hafif bir şekilde tonlamamız gerekiyor. Bir önceki dersimizde göstermiştik zaten göz bölgesinin nasıl tonlandığıyla alakalı çalışmamızı izlemek isterseniz bir önceki dersimize ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi tonlamamızı görmüş oldunuz. Tonlamamızla beraber burnumuz nasıl bir şekilde oluşmuş? Hadi onu görelim. İkiye ayırmış olduğum çizgiyi siliyorum. Sildim. Bakın aşama aşama çizgilerimi kaldırdığımda burnumun üstünde tonlamış olduğumuz bu değerler bizlere iki boyutlu resmin üç boyutlu bir şekilde algılanmasını sağlıyor. Ve burnumun buradaki, şuradaki burun deliklerimin koyuluğunu kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve şunu da ekleyelim. Biz bunu yaptıktan sonra tabii ki dudak çizimlerine de geçeceğiz. Dudağımızın üst kısmında burnumuzun şuradaki gölgelerini de dudağımızın üst kısmına düşürmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşıdan burun çizimimiz bu şekildeydi. Haydi bir de yandan çizimi görelim. Evet, yandan burun çizimine geldik. Yandan burun çizimine dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi dostlar, görmüş olduğunuz gibi buradaki üçgen form. Bu üçgen forma çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Üçgen formun haricinde bakın yuvarlaklar artık yavaş yavaş kendiliğinden görmeye başlamış olmanız gerekiyor. Nasıl?
Burada görmüş olduğunuz yuvarlak bir, buradaki iki. Öyle değil mi? Şimdi bunları çok daha rahat görebilmeniz için ne yapacağız? Bakın buradaki referans çizgilerimizi göstereceğiz. Düz bir şekilde iniyor. Sonrasında alttan çizgimi çekiyorum. Nereye kadar? Burada görmüş olduğunuz burnumun kıvrım noktasına kadar. Ardından bakın dümdüz bir şekilde nereye doğru gidiyor? Tam dudağımın kenar kısmından, yani şu kısımdan bakın dikkat ederseniz kesiyor. Burnumun kenar kısmı ve nereye doğru gidiyor? Şuradan gösterelim. Tam kaşımın başlangıç hizasına kadar ilerliyor. Buradan sonra ise ne olacak? Hafiften yukarıya doğru kıvrılarak alın kısmımı oluşturacak. Alın kısmımı. Buradaki üçgen formu oluşturduk görmüş olduğunuz gibi. Ve burada bizim aynı zamanda neler var? Yuvarlaklarımız mevcuttu. Bu yuvarlaklarla ne yapıyorduk? Burnumuzun eskizini dengeli bir şekilde oturtmuş oluyorduk. Yuvarlakları attıktan sonra burun deliğimizin olduğu kısım var. Bakın dikkat edin. O da tam anlamıyla nerede? Görseli kapatıyorum ve böylelikle çok daha rahat görün diye sizlere oluşturuyorum. Bakın çizgilerimi de referans çizgilerimi de sildikten sonra iki yuvarlağımın ikisinin kesişmiş olduğu noktada. Bunu yaptıktan sonra artık benim buradaki çizgime ihtiyacım kalmıyor. Bunu kapattım ve burayı da hafiften siliyorum. Sildim. Burnumun formunu ufak da olsa oturtmuş oluyorum dikkat ederseniz. Sonrasında alt kısmı peki nereden itibaren oluşturmamız gerekiyor? Bakın nereden çıktığına dikkat edin. Tam burnumun şu şekilde gösteriyorum sizlere. Kırmızıyla göstereyim. Burun deliğimin başlangıç noktasını görüyorsunuz. Ve burnumun alt kısmından kıvrılarak geliyor. Buradaki diğer yuvarlağımla birleşerek hafiften alt kısma doğru tam şu noktadan itibaren alt tarafa doğru iniyor. Şimdi dudağımın bölgesi nerede peki dostlar? Görmüş olduğunuz gibi şu bölgede dostlar. Görseli açtığımda bakın tam anlamıyla burada başlıyor. Referans çizgilerimi kaldırıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir önceki burun çizimimizde göstermiş olduğumuz gibi daha öncesinde çizdik, daha öncesinde tonladık ve tonlama yapmış olduğumuz bölgeleri sizlere tanıtmış olacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım. Şimdi bakın dostlar, direkt buradaki zaten gölgeyi görüyorsunuz. Burası bir. Bu alt taraftaki burnumuzun alt kısmında burun deliğimizin oluşturmuş olduğu gölge aynı şekilde burada. Burada dikkat ederseniz bu şekilde bir gölgemiz mevcut. Bakın şurada. Yani yine yuvarlağımızın neresi? Alt kısmı, yarısı. Şu kadar kısmı yani. Dikkat edin. Buradaki yuvarlağın da diğer yarısı burası. Ve şu kısımlarda aynı şekilde tonlamanız gerekiyor. Evet. Şimdi daha doğru algılayabilmeniz için sizlere yavaş yavaş kademeli bir şekilde tonlamış olduğumuz noktaları gösteriyorum. Burayı kapattım.
Ve açtığım takdirde bakın alt kısımların nasıl tonlandığını ve bu kısımları nasıl geçişli bir şekilde yukarıya doğru azalarak devam ettiğini görebiliyoruz. Sonrasında bakın burun deliğimin olduğu noktaya dikkat edin. O kısma biraz daha fazla yoğunlaşıyoruz. Çünkü burnumuzun iç kısmına ışık ulaşmıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi üst bölümde her ne kadar bu kısımdan bir ışık vursa da aslında bizim tam anlamıyla üst bölgemiz hafiften bir tonlama vurmamız gerekiyor. Vurduğumuz takdirde bakın bizim buradaki bölgemizin tonlaması kalıyor. Buradaki tonlamayı da verdiğimiz takdirde üç boyutlu bir şekilde yandan burun çizimini çok daha iyi bir şekilde karşı tarafa algılatabileceğiz. Bakın açtığım takdirde buradaki oluşan o yoğun gölge kısmını görebiliyorsunuz. Bakın şimdi referans çizgilerimi kapatıyorum ve sonrasında görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir tonlama yaptığımız takdirde burnumuzu yandan çizebiliyoruz. Evet dostlar, geldik çaprazdan bir burun çizimine. Göz çiziminde olduğu gibi çaprazdan burun çizimi de aynı şekilde bir tık sizleri zorlayabilir. Çaprazdan burnu çizebilmemiz için yine aynı şekilde yuvarlaklar kullanıyoruz. Yuvarlakları kullanırken dikkat ediyoruz. Göremediğimiz noktalar olabiliyor bazen. Ne gibi? Açıdan kaynaklı burnumuz, örnek veriyorum. Bu taraftan bakıyoruz diyelim ve bakmış olduğumuz bu açıdan buradaki burnumuzun şu kısmını göremiyoruz. Ondan dolayı bizim üç boyutlu bir şekilde burun çizimlerinde algılayabilmemiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için referans çizgilerimizi yavaş yavaş atmaya başlayalım bakalım. Görselimiz üzerinden bu yuvarlaklar nerelere yerleşiyor ve tonlamaları yaparken nerelere yine aynı şekilde yapmamız gerekiyor? Bunun üzerine birazcık duralım. Hadi bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çaprazdan bir portre bizleri karşılıyor. Yuvarlak görmüş olduğunuz gibi yine burnumuzun uç kısmını oluşturuyor. Bunun gibi bir yuvarlak daha küçük burada. Şu kısımda bir yuvarlak daha var. Fakat ben bu yuvarlağı bakış açımdan kaynaklı göremiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Orayı varmış gibi kabul edip görmüş olduğum açıyla çizebilmem lazım. Şimdi baktığım zaman üç boyutlu algılayabilmem için benim bunu bazen bloklama yöntemine başvurabilirim. O zaman benim burnumun üst kısmını bu şekilde belirleyebilirim. Kenar kısımlarını ise şu şekilde belirlemem gerekiyor ki üç boyutlu o algıyı oluşturabilelim. Ve burun deliğime de bakarsanız bu iki tane yuvarlağımın kenar kısmından ikisinin birleşim noktasından içeriye doğru kıvırmam gerekiyor. Yani bakın şuradan gelen bir parça buradan hafiften direkt kenar kısmından değil iç kısmından hafiften kıvrılarak nereye doğru geliyor bakın. Bu kısma doğru geliyor ve burnumun burun deliği kısmını oluşturuyor. Evet. Şimdi bu çizgilerimi daha böyle keskin bir şekilde oluşturabilmem için buradaki katmanları sizlere açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burnumuzun üst kısmını sizlere referans olsun diye çizgimizi çektik düz bir şekilde ve burnumuzun kenar kısmını Formunu da bu şekilde oluşturmuş olduk. Bakın tam bu kısımdan da çıkan çizgimizi görüyoruz. Şimdi tonlamaları peki nasıl yapmamız gerekiyor diye sorarsanız yine aynı şekilde buradaki burun deliğimizi buradaki gibi şu şekilde oluşturmuş olduk. Görmüş olduğunuz gibi şu alanda arka tarafta tabii ki biliyorsunuz burada diğer burun deliğimiz mevcut olacak. Şimdi biz görselimizi açıyoruz ve tonlama üzerine birazcık yoğunlaşmamız gerekiyor. Görselimi hafiften yakınlaştırıyorum ve sizlerle beraber hızlı bir şekilde hangi noktaları tonlamışız onlara bir göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi hemen alt kısma şu şekilde bir tonlama geçiyorum. Bakın geçtikten sonra burnumun kenar kısımlarını veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında zaten şu kısma koyu bir şekilde gireceğim. Onu birazcık bekletiyorum. Tonlama için de opaklığımı biraz alıp kenar kısımlara hafiften geçmeye başlıyorum. Bakın şuradaki bölgeyi tonladım. Buradaki bölgeyi de çok hafiften tonluyorum. Dış kısmını tonluyorum, unutmayın. Bu bölgeleri hafif bir şekilde üzerinden geçiyorum ve dağıtma kalemimle bu kısımları yumuşattığım takdirde ve göz kapağımın olduğu bölgeyi de o kısma doğru yayarak oluşturuyorum ki yüzümdeki burnumun formunu tam anlamıyla oluşturabileyim. Dış kısımları görüyorsunuz. Dış kısımları hafiften dışarıya doğru dağıttım. Burnumun altına düşen gölgesini hafiften verdim ve böylelikle tonlamanın yoğun olduğu bölgeleri gösteriyorum sizlere. Bakın bu bölgeler burnumun kenar kısımları görmüş olduğunuz gibi ve ışığımız buradan geliyor biliyorsunuz. Buradan geldiği için burnumuzun diğer kısmını tonluyorum. Yani bu bölgesi. Gözümün buradaki kısmı da yine aynı şekilde tonlaması yoğun bir şekilde yapmamız gerekiyor ki gölgeyi öyle bir verelim üç boyutlu gibi algılansın. iki boyutlu resmi üç boyutlu gibi karşı tarafa yansıtabilelim. Bakın ekstradan sizlere gösterebileceğim burada ne var? Işığımın gelen noktaları, burada bir ışık süzmesi mevcut ve burada da çizgi şeklinde düz bir şekilde bakın burnumuzun hizasında üst bölgesinde yine bir çizgimiz mevcut. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu şekilde de çaprazdan bir burun çiziminin temel olarak bilgilendirmesini yapmış olduk. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi burnumuzun nasıl bir yapıda olduğunu ve tonlamalarımızı hangi noktalara atabileceğimizi görmüş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde kağıdımızı kalemimizi alacağız. Çok daha detaylı bir şekilde burunu farklı açılardan sizlere nasıl çizildiğini göstereceğim. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayın. Ben Furkan Koçak. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sanatla kalınız efendim.